Mutlu musun?
Oğlum çok pişmanım ben.
Ben maddi hiçbir şey istemiyorum demiştim Engin. Bu ne şimdi? Ev, hisse, hiçbirini istemiyorum.
Cihan öyle olmasını istedi Hançer.
Ya madem hevesin geçince kapının önüne koyacaktın. Ne diye şerefiyle yanıma katıp da göndermedin Hançer'i ha? Ya cevap ver!
Yeter. Oğlum bir yabancının en iyine babalık yapacak.
Bu ne ya? Ben bir çocuğun vebalini sırtımda taşımamak için kalbimi yerinden söküp atmaya razı oldum Cihan. Bundan sonrası bu fedakarlığa değmeli. Senin şartına karşılık benim şartım. Eğer kabul edersen hemen imzalarım.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.